Çevremizden on yıllık evli genç bir çift birdenbire ayrıldılar. Ayrıldıktan sonraki süreçte genç adamın işleri çok rast gitti. Maddi imkana da kavuşunca kendine de daha iyi bakar oldu. Eski karısıyla da ilişkisi çok güzel devam ediyor. Çünkü evlatlar var. Gene genç adamla karşılaştık biz. Ben dedi ayrıldıktan sonra eski eşimin evinde arada bir kalıyordum. Kaldığım son gecelerden birinde orada salonda bana yatak yapılıyor, yatıyorum. Eski eşim dedi müthiş seksi bir gecelik giymiş, yırtmaçlar, şeffaf, içi görünüyor filan böyle yanıma sokulmaya çalıştı. O defter kapandı dedim dedi. Sen diyor biz evliyken kurşun geçirmez taytlarla yatıyordun yatağa. Yün çoraplarla yatıyordun yatağa. Ve ondan sonra benden sana heyecanla sarılmamı bekliyordun diyor genç adam. Eşiniz tapulu malınız değil. Bir, gidebilir. İki, her an sizi arzulayacak diye bir kural da yok. Bunun farkında olalım biz kadın olarak. Genç erkekler, lütfen siz de eşlerinizi uyarın. Ben seni böyle kurşun geçirmez taytla istemiyorum yatakta deyin. Evlilik iki arkadaşın birlikteliği değil. Evlilik iki cinsin aynı yatağı, aynı evi paylaşması. Evlilikte cinselliğin doğru yürümesini sağlamakta iki taraf için de emek istiyor. Emeksiz yemek yok.